Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Palo Alto Firewall Virtual Appliance versiyonunun VMware Workstation içerisine import işlemini anlatmaya çalışacağım. E, Palo Alto Firewall öğrenmek isteyen arkadaşlar e, evlerinde kendilerine küçük bir laboratuvar kurabilirler. Arkadaşlar, şu adımları takip edeceğiz. Öncelikle O V A file'ımızı VMware Workstation'a import edeceğiz. Daha sonra interface e, I P'sini ayarlayacağız. Daha doğrusu şunu management diyelim. Management interface I P'sini. Sonrasında da arkadaşlar admin şifresini değiştirerek bu videoyu tamamlayacağız. Devamı gelecek. Arkadaşlar, öncelikle ben şu dokuz nokta sıfır e, imajını internetten buldum. Siz de Google'da arama yaparak bulabilirsiniz. Bunu VMware Workstation ortamına importunu göstereceğim ama E S X ortamında da isterseniz test ortamınız varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. VMware Workstation'ımı açıyorum. Open Virtual Machine diyorum arkadaşlar. Bu arada benim versiyonum on beş nokta beş. Buradan ilgili klasörü gösteriyorum arkadaşlar. Palo Alto dokuz. İmajımı seçtim. Ve Open dedim. Buna bir isim vereceğim. Palo Alto Firewall diyelim. Ee, burada da bir path seçiyorsunuz. Çok da önemi yok aslında. Default olarak da bırakılabilir. Import diyorum. Arkadaşlar, bu işlem birazcık sürecek. Ee, videoyu durduracağım. Bittiğinde tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar, import işlemi bitti. Ee, makine buraya geldi. Şimdi arkadaşlar, beş nokta beş gigabaytlık bir e, memory ihtiyacı var. iki core C P U. üç adet e, interface ile yükleniyor bu e, imaj. Birincisi şu network adaptör olan birinci adaptör e, management interface için. Diğer ikisini LAN ve W A N olarak konfigüre edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle imajımızı açalım. Şuradan power on diyelim. Power on olsun. Ekranımızı büyütelim. Ee, büyük bir imaj olduğu için açılması biraz sürüyor. Ben tekrar videoyu durduracağım.
Arkadaşlar, imajımız açıldı. Ee, böyle bir ekran karşılıyor sizi. E, default kullanıcı adı ve şifresi admin admin'dir. Bilginiz olsun. Ee, buradan konsoldan giriş yapıp e, Management Interface I P'si verebiliriz. Veya arkadaşlar e, şuradan özelliklerine girip V M'in özelliklerine girip e, birinci interface, bu interface e, yazılım üzerinde, yani firewall üzerinde Virtual Appliance'larda D H C P tanımlı olarak geliyor. Şuradan arkadaşlar şeyi tetikletebilirsiniz. Hani e, bağlantısını bir kapat, aç. Bu şekilde e, bridge modda olduğu için e, gidip benim modemim üzerinden, şu anda laptopum modem e, üzerinden bağlı e, wireless olarak benim modemimin D H C P'sinden bir adet I P alacaktır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, interface'i disconnect connect ettim. Modemimden bir adet I P aldı. Şimdi bir pingleyelim bakalım. Ping beş almıştı. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta beş. Evet, ping erişimimiz var. Şimdi arkadaşlar arayüze girelim. H T T P S yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta beş arkadaşlar. Devam diyelim. Evet, arayüzümüz geldi. Admin, admin'e giriş yapıyoruz. Burada şifrenizi değiştirin diyor. Zaten şu konu başlıklarımızda admin şifresini değiştirme işlemi vardı. Detaylı bir arayüz arkadaşlar. Ee, yüklenmesi biraz sürüyor. İlk açılış. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu konsoldan. Ha, bu arada şunu söyleyeyim evvela. Arkadaşlar, Palo Alto'nun e, Panos C L I Quick Start Guide'ı var. Şimdi burada e, bunu indirmenizi tavsiye ederim. Eğer bu firewall'la ilgileniyorsanız, ilgilenecekseniz. Bütün e, bu C L I üzerinden kullanacağınız komutları bulabilirsiniz. İşinize yarayacak. E, şimdi şöyle bir şey göstereceğim ben size. Biz interface I P'si vereceğiz dedik. Bu işlemi arkadaşlar e, şu device setup Interfaces ve Management altından değiştireceğim. Az önce bahsetmiştim. Bu Management Interface D H C P Client olarak geliyor. Benim modemden I P aldı. Arkadaşlar bunu <clears throat> buradan örneğin yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta altmış yapayım. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır. Gateway'de benim ev ortamımda modem olduğu için modem verdim. Siz bunu tabii kendi e, yapınıza göre konfigüre edersiniz. Burada da permitted I P'lerde arkadaşlar. Eğer e, bir izin kısıtlaması yapmak istiyorsanız erişimle ilgili onları ekleyebiliyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. OK dedik arkadaşlar. Ee, onun haricinde arkadaşlar e, Palo Alto'da e, şöyle bir şey var. E, commit demediğiniz sürece hiçbir ayar geçerli olmuyor. Onu da belirtmiş olayım. Bu management'ta yine e, cihaza hostname vesaire, işte time zone'larını ayarlayabileceğiniz, yani bütün ayarları bu device'ın altında bulabilirsiniz. E, çok ayar var arkadaşlar. Çok detay var firewall'la. E, gerçekten şey e, arayüz detaylı. Burada son e, yaptığınız, yani şu commit dediğiniz ayarları geri alabiliyorsunuz. Son beş tane örneğin e, import edebiliyorsunuz veya elinizde bir e, kom, şey varsa yedek, onu tekrar geri yükleyebiliyorsunuz. Bunun gibi arkadaşlar e, şeyler var. Ayarlar mevcut. Şimdi arkadaşlar e, ben bu I P'ye bir commit diyeyim. Sonra da admin account'unu değiştirelim. Videomuzu bitirelim. Commit bitince birazdan bir nokta altmış ile giriş yapacağız arkadaşlar.
Baba benim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar erişimimiz bir nokta beşe gitti. bir nokta altmış üzerinden yeniden cihazımıza giriş yapalım. Sonrasında admin şifresini değiştirelim. Kullandığım ee, ekran kayıt yazılımı ücretsiz olduğu için maksimum on dakikalık videolar çekebileceğim. Bunu da belirtmiş olayım.
Tekrar arayüze giriş yaptık arkadaşlar. Device diyoruz. Administrators altından da default admin hesabımızın şifresini admin eski hesap, yeni bir şifre verelim. OK diyelim. Commit diyelim. Bu arada arkadaşlar ben ee, C L I üzerinden nasıl I P verilir onunla ilgili de bir port set çıkardım. Bu şekilde ee, konsoldan girip e, VMware Workstation'ın şu konsol ekranından girip configure ediyorsunuz. Set device config system type static, yani I P static'e çekiyorsunuz. Biz az önce e, arayüzden yaptığımız. Sonra şu komutları kullanarak I P, netmask, gateway, D N S serverlarınızı girip commit diyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de C L I'den yapabilirsiniz.